Kinyas! Kinyas! Ay nerede bu adam? Zülfikar nerede bu adam?
Efendim gerçekten bilmiyorum.
Ne demek gerçekten bilmiyorum. Ben mi bileceğim ha? Kim bilecek? Sen bileceksin. Sen bileceksin diye maaş veriyoruz sana. Keseceğim maaşından.
Efendim zaten son maaşı ödemediğiniz için maaşları otomatikman kestiler. Kesmenize gerek yok artık.
Sus bakayım. Bilmişlik yapma bana. Hem ben deliyim biliyorsun değil mi? Raporum var benim. Rencide ederim seni çok fena. Ne yaparmışım?
Rencide eder misiniz efendim?
Ay şunu da bileydin. Ay, niye haber vermeden gidiyor canım bu adam? Başçavuşun eşeği mi duruyor burada değil mi?
Estağfurullah.
Ay yok. <laughs> Aslında başçavuşun eşeği gibisin canım. <laughs>
E, efendim ne bileyim ben, defolsun gitsin zaten köyüne çoban ya. Ben size baştan da söyledim bunu gözüm tutmadı diye. Alın işte kaçtı gitti. Ama merak etmeyin ben evi kontrol ettim, hiçbir şey çalmamış giderken.
hmm. Yatak odasına da baktınız mı?
Baktık efendim, bir şey çalmamış.
Benim yatak odama benden izinsiz girip baktınız öyle mi?
Efendim?
Kimden izin aldınız? Kime sordunuz Zülfikar?
Amerika...
Kes sesini!
Amerika'daydınız efendim.
Kes! Rencide ederim seni. Çık dışarı, yıkıl karşımdan! Allah'ım! Allah'ım delirtecekler bunlar beni.
Anne!
Aa! Ne oluyor beni annesi? Çekil git, sıyrıl üstümden. Aa! Ay çocuğum, senin annen öldü öldü. Hakkın rahmetine kavuştu çoktan, anladın mı beni? Kıvılcım ne diyor bu yavrum? Ay, yazık. Neyse kızım. Ay canım benim, nasıl özledim seni. Bir tanem benim. Bana bak. Harçlığın falan bittiyse söyle yani. Harçlık vereyim mi sana ha?
Ya ne harçlığı ya?
Ne harçlığı ya? Sana ne? Kızıma veriyorum harçlığı. Hem sen niye Kıvılcım'ın sesini taklit ediyorsun bakayım? Özenti!
Ne harçlığı ya?
Ay hala ne harçlığı ya diyor. Çocuğum, Ekrem amcanız size harçlık vermiyor mu ha? Ayrıca size para verse ne olacak? Harcamayı bile bilmezsiniz ki. <laughs> Görmemişler.
Sev beni anne, sev beni.
Ay canım kızım.
Sevme Aslı.
Ay geç canım, geç otur şöyle. Aslı ha? Çok güzel. Bunun hesabını sana sorarım ben küçük hanım. Aslı, şımarık şey seni. Çık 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 geri geri dur bakayım.
Unuttun mu Selin'cim? Aslı yengen o senin.
Ah, bir tanem benim. Ay nasıl özlemişim seni. Ay kıskandılar seni tabii. Bu kıvır kıvır saçlarını, fıldır fıldır gözlerini kıskandılar yavrum. Çıkın bakayım siz yukarı hadi. Gözüm görmesin sizi. Çık. Ay Amerikalardan geldim. Bu üç şebek yine karşımda. Ah, bir tanem benim. Ay ne yaptın anlat bakayım. Anlat anneciğine. Ha?
Gel bakalım. Aa! Senin ne işin var benim çocuğumun yatağında? Ay kalk bakayım benim yavrumun yatağından. Haddini bilmez küçük şeytan.
Ya ama Aslı.
Ah aman ama deme bana bakayım. Ay bir de Aslı diyorsun ha, utanmaz terbiyesiz seni. Sen yürü git ahırına bakayım canım.
Çok istiyorsa bırak yatsın Aslı. Ben kızlarla yukarıda yatarım.
Aa, olur mu öyle şey bir taneciğim benim, olur mu öyle şey yavrucuğum? Hastalanırsın, mikrop yuvası bunlar. Ay, ay bunları yıkamakla falan da geçmez. Söyleyeyim müstesnaya da yaksın.
Eh madem öyle.
Eh, canım benim, sen de cezalısın. Akşama yemek falan yemek yok.
Aa, nasıl yok? Ee, bir öğünde yemeği ver canım. Şimdi beni yalnız bırak, tamam mı? Dinleneceğim.
Hadi bakayım çık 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 kızım yatağından.
Ya bir de utanmadan benim hareketlerimi falan taklit ediyor ya. Taklit ne olacak? Kendin gibi ol biraz, kendin gibi ol.
Aa, ne yapıyorsun çocuğuma? Çık dışarı. Çık. Ay utanmaz şey. Bu arada seni nasıl özledim ben. Bir tanem azıcık sıkıştırayım mı? Ay canım. O ne biçim gülüş öyle? Sen böyle...
Dinle yatmam.
Ay git yerde yat o zaman.
Ya siz yerde yatın. Ne kadar isterseniz veririm.
Amcamdan aldığın harçlıklarla bizi satın alamazsın.
Anla artık bizim ne kadar zorluklar çektiğimizi.
Ay çok üzüldüm. Of ya. Ezik Selin'in pijamaları da iğrenç zaten.
Kıvılcım, sen dişlerini fırçaladın mı?
Benim dişlerimi ben fırçalayacağım. Hem daha iyi. Selin'in dişleri çürür.
Yarın Ozan'la konuştuğumda yana yaklaşmazsa hiç şaşırmam.
Hı, çok komik. Küçük ezik seni.
Aa, sen niye hala ayaktasın, uyumadın küçük şeytan ha?
Ya ama ben...
Yat zıbar hadi yat.
Ya ben yatmam.
Allah Allah, hangi yatacaksın? Ay yani beğenirseniz benim yatağımda yatın küçük prenses ha?
Bak o olabilir.
Ne? Ne dediğinin farkında mısın sen? Delirtme beni çocuğum. Allah Allah, hastayım diyorum, deliyim diyorum, raporum var diyorum. Rencide edeceğim canım. Bana o burnunu mandalla sıkıştırtırma.
Ya of ya.
Allah Allah. Yat. Alacakaranlık kuşağı kesildin başıma canım. Allah Allah. Bak kardeşlerin ne güzel yapmışlar işte. Yürü yürü.
Onların uydukları falan yok. Numara yapıyor. Of ya. Yastık verin bari. Of ya. Burada da yatamam ki ben. Ya ezikten de ezik oldum ya. Of ya. Şu halime bir bak. Yok yok. Aslı'yı çağırıp söyleyeceğim şimdi. Bana büyü yaptılar. Ben aslında senin değil Kıvılcım'ım diyeceğim.
Ozan'ın yanındayken çok mutluydun ama.
Haklısın ortancı. Yani işin ucunda Ozan var sonuçta. Eh, bir süre daha böyle idare edebilirim demek ki.
Selin ablam ne yapıyor acaba?
Uyumaya çalışıyordur herhalde.
Ay.
O kadar alıştım ki sizinle uyumaya. Kıvılcıma özenmek hiç de doğru bir fikir değil herhalde. Şimdi onun neden böyle olduğunu daha iyi anlıyorum. Bu güzel odanın kardeşlerim olmadan hiçbir anlamı yok. Yalnız uyumanın ne demek olduğunu hiç
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena.